Everybody get your fucking hands up.
Bak olduğu yerde durup döküyordu, görüyor musun bak. Oltayı elime aldıydım, nasıl gidiyor.
Ya İsrail'dir o ya. Ama sazana da benziyor. İsrail olsa şimdi dönerdi.
Yok kuvvetli Kuvvetli asılıyor ya. Yoruldu ama yoruldu. Sazan. Oo iyi la. Büyükmüş la bu.
Biraz eğil aşağı doğru kamera bağlı.
Kiloluk. Evet arkadaşlar. Bu balık yemek yerken takıldı. Fakat yemek yiyoruz diye oralı olmamıştım. Ufak balık zannediyordum. Şamandırayı batırıp batırıp çıkıyordu. Ama o kadar da ufak değilmiş. Kiloluk bir sazan. Evet. Aşağı yukarı 1 kilo, 1 kilo 50 gram falan gelir.
Turuncu dudaklı mı?
He?
Turuncu dudaklı sazan mı?
Evet.
Yine et kancası mı bağladın?
<laughs> Mehmet Akgül'ün hediyesi.
Et asma kancası. Çok yakın tutma.
Çift tırnaklı bir iğne. Ama tuttuğunu bırakmıyor ha iğne. Çift tırnaklı ya ondan. Benden sana hediye olsun dedi Mehmet Akyol, sağ olsun. Bunu atıyorum ne var?
Bilmem, gözüne 40 santimden büyükse at, değilse sal.
Bakalım. Benim karışım 25 santim gelir. 25,
Ya.
35, 37 santim falan.
Sal gitsin o zaman.
Evet. Daha büyüklerini istiyoruz. O yüzden
Üstüne ne bastın?
bunu kardeşimizi de gönderiyoruz. Şimdi hadi bakalım.
Gitti mi?
Yok, gidecek. Evet.
Yorulmuş bak.
Yoruldu canım. Yemek yiyene kadar oynat. Ha, yemeğe başladığımızda vurduydu o balık.
Çok güzel gitti yavaş yavaş.
Sazan iyi.
Bak. Kaçıracaksın şimdi. Niye orada dursun? Suyun içinde dursun. Niye yukarı kaldırıyorsun ki? Sopa yaptın hiç mısır atmıyorsun diyorum. Sopanı da göstersene.
Ha, meşhur sopa mı? Göstereyim. Salayım mı bunu at? Labere mi koyayım?
Bilmem büyükse gözüne 40 santim at livara.
40 gelmez.
40'tan küçükse sal.
40 gelmez ya.
Yani şöyle biraz iri olsun.
35-37 santim falan. Salıyorum.
Ben abi senin balığa mı ihtiyacım var?
Yemi ne kadar büyük takarsan ufak balıkla oyalanmamış oluyorsun o kadar abi.
Bir daha öyle yap.
Atar atmaz daha ye, şamandıra dik.
Ne çok doblocu var la burada.
Evet. Nerede benim meşhur yemleme çubuğum? Evet, benim meşhur yemleme çubuğum arkadaşlar. Ağacı Yozgat'tan, ucundaki plastik Çankırı,
Hortum da miskitler mi?
hortum Ankara.
Rüzgarlı.
<laughs> Yok, benim bahçeden hortum.
Kameranın önünde yok. Çekmiyor.
Vurdu mu? Evet. Küçük bir kardeşimiz. Yalnız abi gider gitmez bir tane iğne çıkartma aparatı alacağım.
O tarafta bir de bir baraj varmış. Obruk Barajı diye. Yozgat'ta mıydı?
Obruk şeyde ya, İskilip'te.
O değil. Obruk köyü mü ne varmış?
Onu bilmiyorum.
Kırşehir'den dediler ne? Orada da bir gölet varmış, iyi balık varmış.
Hayırlı mantar. Kaçıncı?
İsrail. İsrail'e ölüm.
Bu da bizim misafirhanemiz arkadaşlar. 2 günlük bir avdayız. İşte İsrailleri alıyoruz. Sazanların 45-50 santimlikleri olursa alıyoruz. Kalanını salıyoruz.
Herhalde bir iki daha gelsek buranın İsrail'ini kuruturuk gibi geliyor bana da.
Kurumaz. Buradan var ya kamyon kamyon İsrail çıkar.
Çıkar değil mi?
Kamyon kamyon çıkar. Yani bir troll gibi bir şey şöyle çevirip çekseler bir 3 kamyon rahat çıkar.
Çok sarmış. Şu gezen yavruların da çoğu İsrail'dir ama bak.
Tabii tabii o ince ince kıl gibiler onlar İsrail'dir.
Şamandırayı göremiyorum ya, su parlıyor. Benim şamandıra nerede? Görünmüyor.
Gitmeyin. Balık mı var?
Ha, balık almış. Oo.
Biraz elini öne doğru uzat. Görüntü ağlamaz.
Bu da sazan herhalde yanlıyor. Ama ufak.
Yandan çarpıyor.
Sazan oldu muydu abi direkt yana vuruyor ota. Ortalığı birbirine kattın la, Allah etmesin ya. Ya bunun eti daha sert demek ki.
Aynalı sazan derisi biraz daha kalın oluyor.
He, kalın kalın.
İğnelerden korusun diye.
Ne?
İğne falan girdim derisine kolay kolay yırtılmıyor. Derisi sağlam oluyor. Pul yok ya. Pul olmadığı için derisi biraz daha kalın oluyor.
Ama güzel bir balık.
Bence sal. 10 kilo olsun.
750 gram 1 kilo arası.
Tamam, 10 kilo olsun öyle tutalım.
Salıyoruz.
Tabii.
Evet arkadaşlar, Emir büyük yerden geldi. Salıyoruz bu kardeşimizi. Hadi bakalım. Bize yaşattığı heyecan için teşekkür ediyoruz kendisine.
O çok güzel gitti.
He. Bu da yanlıyor gene.
Asıldı.
İyi asılıyor ha.
Girmedi.
He.
Yine çaktım girmedi. Recep diyor ya, Kamyoncular Federasyonu.
He he, İvedik.
Derneği.
Salıyor mu bunu da?
Karamlar Kamyon Sal Karamlar Kamyoncular Derneği.
Evet arkadaşlar. Bu da ufak. İsrailleri alıyoruz. Sazanların ufaklarını salıyoruz.
Yem de duruyor.
Dur yavrucuğum.
Fena değil. Bir tane daha gönderelim bunu. Hadi bakalım. Şimdi git. Hayırlı abicim, kahvaltımızda ne var bugün menüde?
Menüde biber, domates, peynir, yumurta. Sabah kahvaltısı. Sen ne bekliyordun?
<laughs> Bulduğumuza şükredeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yani burada fazla bir lüks bir şey yapamayız. Ha, bal, kaymak falan da getirebilirdik ama maliyeti arttırıyordu. Bugün kaymağa falan hiç bulaşmadık.
O işlere girmedik diyorsun yani.
Bu biber de morarmış lan. Sopa yemiş gibi.
At oraya. Balıklar yer mi ki biberi?
Bilmem, sazan yer belki. Sazan ot falan yiyor. Heh, bas oltana bas. Ben öyle bir kere bastım tam o sapın oradan da ortadan ikiye böldü kamış.
En sevdiğim oltam bu ya.
Kimden ötürü?
Hayrullah mantardan ötürü. <laughs> Sazanların hatırından ötürü.
Yılmaz'ı MSN'den sileceksin.
Abi. Bu kamışı aldım. İlk balığımı işte şeyde beraber tuttuk ya 4 kilo. O yüzden çok seviyorum. İlk balığı 4 kiloydu bu kamış. Ama sazan takımlarıma da bayılıyorum ha. Hayrullah var ya. Yemin ediyorum.
O kadar para verince insan bayılır tabii.
<laughs> Abi kaç? 16 bin liraya mal oldu ya sazan takımlar bana.
Sanki adam araba alıyor.
Yemin ediyorum var ya. Şimdiki aklım olsa verir miyim diyorum ama yine veririm ya.
Ya kaliteli malzemeyle balık tutması daha zevkli.
Veririm yani.
Yani kalamasının dönüşü bile farklı.
Aynen öyle.
Esnemesi farklı kamışın. İnce böyle kibar görünmesi. Şimdi kapkalın bir uyduruk bir Albastar'ın kamışını kullanmak var.
Ya
Bir de Shimano TX kullanmak var. Ya da atıyorum işte Prolog'in Güzel kamışları var. Onlardan falan kullanmak. Naş'ın bir tane kamışını kullanmak mesela.
İnsana ayrı bir keyif veriyor abi.
Apayrı bir zevk. Tabii.
Ayrı bir keyif. Ya ben o takımlarla avlanmaktan acayip haz alıyorum.
Adamlar hani yıl ilerledikçe bir de 2021 yılına geldik. Kamışları daha ince, daha böyle kibar ve daha güçlü yapmaya başladılar.
Kibar.
Hani incecik görünüyor ama zannetmeyin ki dandik bu kırılır. Yani adamlar felaket teknoloji kullanıyor şu anda. Bilezikleri falan efsane zaten. Şu anda Fuji herhalde en kalitelisi. Fuji bilezik yapıyorlar.
Fuji. Tuzlu suya dayanıklı bilezikler.
Yani kaliteli mal, pahalı mal kullanmak gerçekten ama zevkli yani.
Bir de bak, kaliteli mal kullanmanın ayrı bir avantajı var. Yedek parçası bol oluyor. Başına bir şey geldiği zaman.
Aynen.
Bak ben Daiwa'nın spinleri var bende. Geçen Mustafa kırdı mesela ucunu, gittik yedeğini aldık. Makinayı ben botu arabanın üstünden düşürmüştüm. Makinanın teli gittiydi. Servise gönderdik. Değişti geldi. Ama bir başka bilinmedik bir marka olduğu zaman abi kaldır at çöpe. İstersen 100 liraya al, fark etmiyor.
Aynen, parçası bulamıyoruz.
Alırken biraz pahalı geliyor insanın gözüne ama daha sonradan aslında çok faydasını görüyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı zamanı.